Herkese merhaba. Nejat Güvensoy. Amerika'da göçmenlik avukatlığı yapıyorum. Bugün sizlere Türkiye'den Amerika'ya iş başvurusu yaparak Amerika'da çalışma ve yaşama şansı elde etmenizi sağlayacak H bir B vizesinden bahsedeceğim. Bu vizeye başvurabilmeniz için halihazırda Amerika'da yaşıyor veya çalışıyor olmanıza gerek yok. Bu, uluslararası alanda deneyim elde etmek isteyen nitelikli işçiler için oldukça güzel bir fırsat. H bir B vizesi alabilmeniz için aslında temelde iki şartı yerine getiriyor olmanız gerekiyor. Birincisi, nitelik gerektiren bir alanda Amerika'dan resmi bir iş teklifi almanız gerekiyor. Peki bu nedir mesela? I T alanında, teknoloji alanında, sağlık, tıp, hukuk gibi veya mühendislik, mimarlık gibi bir alanda çalışıyor olmanız gerekmekte. İkinci olarak bu aldığınız iş teklifine yönelik en azından lisans derecesine sahip olmanız gerekiyor. Eğer bu alanda lisans dereceniz yoksa da üç yıllık deneyiminizi bir yıllık eğitim olarak gösteriyor. Yani on iki yıllık deneyiminizle aslında bir lisans derecesine eşit oluyor olabilirsiniz. Eğer bu şartları sağladığınızı düşünüyorsanız işvereniniz sizi bu vize türüne sahip olabilmeniz için çekilişe sokabilir. Eğer siz de bu vize türüne başvurmak ve Amerika'da uluslararası bir deneyim elde etmek istiyorsanız bu konuyla alakalı sorularınızı bana iletebilirsiniz. İlerleyen videolarda çekilişin ne anlama geldiğini ve bu sürecin Green Card'a gidip gitmediğini detaylı bir şekilde anlatıyor olacağım. Kanala abone olmayı ve videoları takip etmeyi unutmayın.